Ben buraya gelmeden önce hafif bir korku vardı. Buraya geldiğim vakit rahat edebilecek miyim? İşte kaçıran mı olacak, bir sıkıntı mı olacak falan filan gibi düşüncelerim vardı. Aslında benim değil bu düşünceler. Etrafımın söylemleriydi. Hindistan güvenilir değil gibi bir şey yok. Hindistan gayet güvenilir. Bir bayan tek başına rahatlıkla gezebilir. Bizden çok ayrı bir kültürü var. Zaten bu kültürü görmek için geliyoruz. Yani bir sürü din var, bir sürü inanış var burada. Renkli bir yer. Hindistan'ı gezginlerin ve YouTuber'ların gösterdiği gibi bir kötü olan tarafı, yani pasaklı pis dediğimiz tarafı var. Bir de Sri Lanka gibi hani bizim bilmediğimiz yemyeşil bir doğasının olduğu bir yer var. Burada her şeyi bulabiliriz. Her şeyi bulabilirsiniz. Yeşili de bulabilirsiniz, şelaleleri de bulabilirsiniz, rengarenk değişik meyveleri de bulabilirsiniz. Size tavsiyem mutlaka burada yaşayan ve buralı olan kişilerle tur yapın. Türkiye'den gelen turla değil, buralı olan turla gezin. Mesela yolda giderken ben herhangi birini soruyorum. O bana direkt işte bizim kültürde şu diye anlatmaya başlayabiliyor. Türkçe bilmesi de onun için büyük bir avantaj. Zaten Konya'da okumuş. Yani hem Türk kültürünü hem buranın kültürünü rahat bir şekilde biliyor. Elinden gelen her şeyi yaptı bizim için. Örnek veriyorum, ben bir yerde bir motora binmek istedim. Onu da yaptı. Gitmek istediğim bir yer olduğunda da elinden geldiği kadar yardımcı oldu. Bu söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler.